Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni günün arkadaşlar ikinci videosu veya günün ikinci bilgifutbol videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha demin Google'da gezerken arkadaşlar yeni bir şey buldum arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Yeni bir futbol bilgisi buldum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani sizden kısaca abone ve like atmanızı bekliyorum. Arkadaşlar şimdi videoya geçeceğiz birazdan. Bu bilgiyi dediğim gibi arkadaşlar Google'dan buldum arkadaşlar. Yani söyleyeyim arkadaşlar, Google'da birazdan detayları göstereceğim arkadaşlar. Bu bilgiyi Google'da ve arkadaşlar ikinci bilgifutbol içeriğimi arkadaşlar izlemediyseniz videoyu durdurup kanalıma tıklayıp arkadaşlar bundan bir önceki attığım videoyu tıklayıp arkadaşlar bilgifutbol birinci içeriğine görebilirsiniz. Şimdi videoya geçeceğiz arkadaşlar. 3, 2, 1 ve 0. Arkadaşlar videoya geçtik. Video geçmeden önce arkadaşlar tamamen bu bilgi Google'a ait arkadaşlar. Hadi lafı uzatmadan geçelim. Arkadaşlar Google'a, hepinizin bildiği Google arkadaşlar. S yazdığımızda arkadaşlar karşımıza bu çıkıyor arkadaşlar. Bu seri bir arkadaşlar futbol ligi. Ama yani futbol liginin karşısında Empoli'nin takımı var arkadaşlar. Detaylandırmış gösteriyorum. Normalde arkadaşlar Seri B'nin orada işareti olması lazım. Fakat Empoli'nin işaretini koymuşlar arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Kısa bir arkadaşlar bilgi tekrar. Arkadaşlar Mia Zayis'i hepiniz bilirsiniz belki. Bilmeyenleriniz vardır. Empoli'de oynuyordu arkadaşlar. Fenerbahçe onu Empoli'den transfer etti. Fenerbahçe'de tutunamadı ve kiralık olarak Genoa'ya kiralandı arkadaşlar. Bu da bir bilgi. Arkadaşlar şimdi S yazıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Bunu göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ilk burada göstereyim. Burada. Ondan sonra bir de şimdi göstereceğim. Şimdi. Aa bakın arkadaşlar.
Görüyorsunuz. S yazınca arkadaşlar bu çıkıyor. Takımın adı arkadaşlar Empoli. Gidip ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlar Empoli'nin de bir kanalı var. Kanal arkadaşlar 4040 abonesi var arkadaşlar. Arkadaşlar bence YouTube'a girin. YouTube'a girin. YouTube'a basın arkadaşlar. Karşınıza YouTube işareti çıkıyor. Dokun dokun üşenme üşenme dokun dokun diyor. Siz de dokunuyorsunuz. Ve YouTube'daki o kadar kanal içerisinde kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar video şimdi bitiyor. Hepinizi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.